Herkese selam arkadaşlar, ben Cevdetiniz. Kanalıma hoş geldiniz dostlar. Dedenin yeni oyunu Gates of Olympus X-Max'ten iki bin dört yüz T L farm. Abi bir iki tane denedim. Bonustayız. Herkese keyifli seyirler. Güzel bir kazanç bekliyorum buradan dostlar. Haydi bakalım. on spin. Sarı geldi arkası. Kum saati istiyorum bir de. Kum saati ver oğlum. sekiz yedi, bir tane müdahale ettim. Aa, aman Allah'ım. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Oha. Bir dakika, bir dakika. İki spin var. Dede, beş milyon öder misin? Ah be. Ulan sarı yeşil lan. Haydi şimdi yeşil de geldi. Haydi mavi de geldi. Şimdi yüzük gelsin oğlum, kral tacı arkası. Ananı satayım. Ananı satayım be. Adamsın lan. Adamsın lan. Adamsın lan. beş milyon istedim. bir buçuk milyon verdi anasını satayım. Gayet iyi. Gayet iyi. Gayet iyi. Teşekkürler dede. Teşekkürler lan. bir milyon üç yüz. beş milyon istedik, bir milyon üç yüz verdi abi. Gayet iyi, gayet. Gayet. Adamsın be. Gel otuz turbo. Oh be. Devam. Adamsın ya. Oğlum muazzam ya. Devam. Bonus. Bonus bura bonus. Abi üçte kalıyor. üçte kalıyor. Lan haydi. Gel bakalım. Aa, haydi çok güzel tablo. Yürüt. Abi ya. Oğlum. Daha deminki çarpanlar olacaktı orada. Güzel bir para alırdık işte. Devam. Haydi erken bir bonus. Abi daha demin girdik farmdan. Bir kere daha girebiliriz. Haydi dede. Güzel. Güzel. Abi yüzük ya. Kahretsin, çarpan da iyiydi ha. sekiz x kötü değil abi. Evet.
Haydi bir buçuk milyon kasa. Güzel oldu ya. Nasıl keyfim yerine geldi var ya. Of. Sonunda ya. Satın mı alsak? Gel abi satın alalım o zaman. Böyle bir elli yedi binden başlayalım. Hadi oğlum dede. Oğlum kral tacı nasıl geldik son iki spinde? Chat. Şu videoyu beğenir misin kardeşim? Rica ediyorum. Haydi. Al bir çubuk. on iki spin. on bir. Tamam abi dört çarpan. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok dedeciğim. Hop. sekiz. Gel lan artık. Arayı açtın ha. Açtın arayı. Tabii bir buçuğu ödedin. Ödedim bir buçuğu. Ödedim bir buçuğu. O yüzden böyle yapıyorsun biliyorum. Ananı satayım uzatsaydın ya. Abi şimdi ne yapıyorum biliyor musun? elli yedi ödemedi. Bir tane doksan altı bin alıyorum. Abi dede ödüyorsun ama ya. Bu parayı sana kaybetmeyeceğim biliyorsun. Haydi. Çubuk. Yeşil. Sarı mavi. Abi kesme, çarpan lazım şu an ya. Haydi çarpan. Lan be. Allah Allah. Kaldır lan artık. Büyük çarpan. Mavi kupa yeşil. dört bin. Güzel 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 güzel. Abi doksan altı binlik satın aldık, ödediği paraya bak. Kırmızı. Anasını sattım. Koca götlüsü seni ya. Gel son spin. Öde ama öde. Ben sana ne yapacağımı biliyorum. yüz yirmi bin. Bol şans. Haydi oğlum kasayı iki milyon. Haydi iki milyon bu bonus. Ver. Ver oğlum. Güzel. Mor sarı. Adamsın. Şimdi mor sarı.
otuz bin T L Dumble'a çarpanı nasıl koydu bu arada, gördünüz mü? Devam. Allah'ım bir çubuk. Bir müdahale daha. Güzel yakaladık ve on çarpan oldu. yüz yirmi binlik satın alın. Güzel. Gayet iyi abi. Gayet iyi. on spin daha var. Kaldır. Adamsın dede. Adamsın dede. Renk ver. Güzel. Şimdi sarı. İki sarı. Az ödedi ama olsun. dokuz spin. Evet. Var mı rengimiz? Allah'ım bir çubuk daha. Aman Allah'ım. Mavi geldi. Var mı kral tacı çarpan? Ah be ulan. Yüzük gelse. Sarı arkası kral tacı ya. Haydi zarar yazmasın haydi. Allah'ım bir müdahale daha ettim. Geldi güzel. Yüzük var mı? İki adet. İki adet yüzük dede. Lan bir tane geldi ya. Neyse zarar çıktı gibi bir şey. Dur. Olur. Lan haydi son spin. doksan beş bin ödedin ha. Tamam gel bakalım yüz kırk dört bin. Bol şans. Kasa iki milyon yapacağım abi. Olacak mı kasa iki milyon? Yapacak hiçbir şey yok. Haydi. Haydi. Oğlumun dedesi. Kaldır. Tamam iki iki dört x. Mavi mor güzel. Lan devam et lan. Adamsın lan. Ver bir büyük çarpan da. Güzel. Güzel. Senden istediğim performans tam da buydu dede. O oyun bu oyun. Hayırlı uğurlu olsun. on iki spin var. O on beş çarpanımız var. Aman Allah'ım. Ah! Yakaladık be. Yakaladık lan. Aman Allah'ım. Devam. Devam devam devam. Yapma be. Güzel. Çok güzel abi. yirmi dört çarpan olduk. Büyük ihtimal kasa iki milyon olur burada. Haydi oğlum. Lan al bir çubuk daha. Al bir çubuk daha. Çarpan da geldi. Adamsın lan dede. Güzel. yetmiş yedi de buradan aldık. iki yüz elli altı. Haydi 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 haydi. Var var var. sekiz çarpan daha var. Aman Allah'ım. Dede ne yapıyorsun dede? Ne yapıyorsun?
Güzel. Güzel güzel güzel. Haydi iki milyon olsun şu kasaya. Haydi oğlum lan. Kaldırdı. Ananı satayım. on bir x kaçtı lan. Al bir tane çubuk attım. Yeşil. Oğlum kırk bir x oldu ya. Şaka mısın ya? Haydi daha deminki gibi otuz bin dumbbell olsun, bir şey olsun. Çok güzel tablo. Ah be. Son spin. üç yüz otuzda buradan aldık. Olduk bir buçuk. Arkadaşlar beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim dostlar. Her akşam on birde canlı yayınımız başlar. Sabah beşe kadar devam eder. Bilginiz olsun. Toplam dört yüz bin T L'lik bir etkinlik var. Katılmak için Telegram'a gelebilirsiniz. Allah'a emanet, hoşça kalın dostlar.